Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Periyodik özellikleri anlatmaya devam ediyoruz. Artık periyodik özelliklerde son dersimizdeyiz. Ne yapacağız? Metalik özellik, ametalik özellik, oksitlerin asitliği, bazlığı diyeceğiz. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Metalik özellikle, metalik aktiflikle başlıyoruz. Peki metal deyince aklına bir kimyasal tepkimede elektron verme mi gelir, alma mı gelir? Tabii ki verme. Metal verendir. Metal elektronu bağışlayandır. Metal değerlik elektronlarından kurtulup soygaza benzeyendir. Onun için metalik özellik ya da metalik aktiflik demek metallerde elektron verme isteğini ifade eder arkadaşım bize. Peki tanım budur. Peki periyodik sistemdeki değişimine gelince periyodik sistemde nasıl değişecek? Hemen inceleyelim beraber bak olayın mantığını. Demiş ki aynı grupta aşağı doğru inelim. Aynı grupta aşağı doğru inelim mi beraber? Aşağı doğru indikçe katman sayısı ne yapıyor? Artıyor. Katman sayısı arttığı için değerlik elektronlar çekirdekten uzaklaştı ve çap arttı. Çap arttığı için elektronlar çekirdekten uzaklaştığı için onu vermesi daha kolaylaşıyor. Dolayısıyla aynı grupta aşağı doğru inildikçe aktiflik artacak. Tamam. Peki aynı periyodu düşündüğümüz zaman sağa doğru ilerleyelim. Aslında bu çok net, açık aşikar. Lütfen hiçbir şey düşünmeden çok basit bir şey sorayım sana. Sağa doğru ilerledikçe sence metallere mi gidiyorsun, ametallere doğru mu gidiyorsun? Evet, ametallere doğru gidiyorsun. O zaman metallerden uzaklaştığına göre metalik özellik azalacak. Veya şöyle düşünelim mi? Sağa doğru ilerledikçe atom çapı ne yapıyor? Azalıyor. Atom çapı azaldığı için çekirdeğe yaklaşıyor elektronlar. Onun için onu vermesi zorlaşıyor. Metalik aktiflik ne yaptı? Azaldı. Bu durumda hocam o zaman periyodik sistemde aynı periyodu düşündüğüm zaman en aktif metaller 1A grubudur diyebilir miyiz? Aynen öyle diyebilirsin kardeşim. En aktif metaller aynı periyotta 1A. Hocam peki 1A grubunun içerisinde aynı grupta en aktif 1A grubu alkali metal, en altta bulunan fransiyum diyebilir misin? Onu da diyebilirsin. Periyodik sistemde görüp görebileceğin en aktif metal kimdir? Fransiyumdur. Ama radyoaktif bir element olduğu için genelde onunla çalışılmaz arkadaşlar. Peki burada şeklimiz çıktı. Biraz önceki yaptığımız yorum buraya görsel haline getirmişiz. Aşağı doğru metalik özellik arttı. Sağa doğru metalik özellik arttı. Ne yaptı? Azaldı. Yalnız bu aşağı doğru meselesinde şöyle bir şey var bazen oluyor öğrencilerde. Aşağı doğru indik, metalik özellik arttı ya, sanki metalik bağ kuvvetinde arttığını düşünebiliyor öğrenci. Öyle bir durum yok arkadaşım, tamam. Aşağı doğru metalik bağ kuvveti apayrı bir şey. Onu kimyasal türler arası etkileşimlerin içerisinde detaylı inceleyeceğiz. Biz şu anda sadece metalik özellikten bahsediyoruz.
Aynı periyotta en aktif metaller 1A'dır ve 1A grubundaki en aktif metalimiz ise kimdir? En aşağıda bulunan fransiyum elementidir diyebilirsin. Hatta şöyle bir tavsiye sana. Aç YouTube'u. YouTube'un içerisinde 1A grubunun suyla tepkimesini yaz, tamam. Sonra onunla ilgili çıkmış videolara bak. Nasıl şiddetli reaksiyon verdiğini göreceksin. Lityumun, sodyumun, potasyumu suya atıyorlar. Aşağı doğru inildikçe hem aktiflik arttığı için hem daha hızlı hem de daha şiddetli reaksiyon veriyorlar aşağı doğru indikçe elementler. İzleyebilirsin, tavsiyemdir. Devam. Hemen bir tane örneğimiz var. İyonlaşma enerjisi ile metalik özellik ters orantılıdır. Tamam. Evet öyledir. Aynı grupta iyonlaşma enerjisinin azaldığı yönde. Şimdi ne yapıyoruz? Bak sorularda artık bundan önce öğrendiğimiz bilgilerle birleştiriyoruz. Ne demiş? İyonlaşma enerjisinin azaldığı yönde. Yani aşağı doğru. Aşağı doğru inildikçe çap artar, elektron çekirdekten uzaklaşır, kopması kolaylaşır. Yani iyonlaşma enerjisi azalır. Ama metalik özellik artacaktır. Atom çapı azalır. Yalan. Elementlerin katman sayısı artar. Evet. Elektron verme isteği artar. Doğrudur. Cevabımız ne oldu? 2 ve 3 oldu. Evet, geldik şimdi ametalik özelliğe. Ametalik özellik ise bunun tam tersi olacak değil mi? Yani elektron alma isteği. Hatta bir önceki dersimizde hani elektron ilgisi bölümünde de söylemiştik ya. Ametallere doğru gidersen, çapı da azaltırsan ametalik özellik artacak. Bu durumda ametalik özelliği en yüksek olan element yine kim olacak? Flor elementi olacak. Doğru mu? Aşağı, aynı grupta aşağı doğru indikçe metallere doğru gidersin. Ametalik özellik azalır. Aynı periyotta sağa doğru ilerledikçe ametallere doğru gidersin. Ametalik özellik artar sevgili arkadaşım. Yani periyodik sistemdeki değişimine gelince işte bu. Sağa doğru ametalik özellik arttı. Aşağı doğru ametalik özellik azalmış oldu sevgili dostum. Peki şimdi geldik son bölüme. Oksit ve hidroksit bileşiklerin asit ve baz özelliği. Arkadaşım şimdi periyodik sistemde genel bir bilgi söyleyeceğim sana. Bu bilgi de sonraki süreç içerisinde işte asitler, mesela 10. sınıfta asitler, bazlar, tuzlar vardı. Orada kullandın. Aynı zamanda 11. sınıfta işte sulu çözeltilerde denge ünitesi var. pH, pOH kavramı var. Orada da karşına çıkacak. Metal deyince aklına baz, ametal deyince aklına asit gelsin. Hemen de bunun neden olduğunu söyleyeyim. Bak birkaç tane baz yazayım sana. Mesela NaOH, mesela KOH, mesela magnezyum hidroksit, MgOH2. Bak buradaki OH'ları bir çıkarır mısın? Geriye kimler kaldı? Sodyum, potasyum, magnezyum. Bunlar 1A ve 2A'daki metaller değil mi? Hadi birkaç tane de asit yazayım. Mesela HCl, mesela H2SO4, mesela HBr. Peki buradaki hidrojenleri çıkar. Geriye ne kaldı bak? Klor, kükürt, oksijen, brom. Bunlar ne? Ametal. Ametal deyince akla asit, metal deyince akla baz gelecektir arkadaşım.
Peki şimdiki başlığımız ne peki? Oksitlerin asitliği bazlığı ya. Arkadaşım oksit ne demektir? Oksit herhangi bir elementin oksijenli bileşiğine biz oksit diyoruz. Tamam. Ve genelde oksijen burada ne yükseltgenme basamağına sahip olacak, ne değerliğe sahip olacak? Eksi 2. Niye eksi 2? Çünkü 6A grubu elementimiz 8'e tamamlayabilmesi için 2 tane elektron alacak ve eksi 2 değerlik aldığında oluşturduğu bileşiğe biz ne diyoruz? Oksit bileşiği diyoruz. Burada da metalik özellik arttıkça bazik karakter artar, biraz önceki meseleden dolayı. Neden? Çünkü metal deyince aklımıza ne gelecekti? Ne gelecekti? Baz gelecekti. O zaman metallerin oksitli bileşikleri genel karakter olarak bazik oksit özelliği gösterir. Burada ikiye ayırmışız bak. Bazik oksit ve amfoter oksit diye. Amfoterin ne olduğunu biraz sonra söyleyeceğim. Elementlerin yani metallerin oksijenli bileşiklerine biz bazik oksit diyoruz arkadaşlar. Peki amfoter ne demek? Amfoter ise asit gördüğünde baz, baz gördüğünde asit gibi davranan iki yüzlü karaktersiz, kişiliksiz metallerimize biz bir amfoter metal diyoruz. O zaman bunların oksitleri de amfoterdir aynı zamanda. Tamam. Peki şimdi bazik oksitler suda çözündüğünde baz oluşturur. Neden? Çünkü tepkime sırasında baz karakterli adam suyun içerisinde çözdüğün anda baz oluştururlar. Örnek işte sodyum oksiti almışsın suyla tepkimeye soktuğunda NaOH ya da magnezyum oksiti suyla tepkimeye soktuğunda suyun içerisinde çözdüğünde magnezyum hidroksit bazını oluşturacaklardır. Peki amfoter oksitler suyla tepkime verir mi? Vermez. Niye? Çünkü su da bir amfoter de ondan. Hocam su nasıl amfoter ya? Niye? Hemen söyleyeyim. Suyun içerisinde asit çözebiliyor musun? Evet. O esnada su baz özellik gösteriyor. Suyun içerisinde baz çözebiliyor musun? Evet. O zaman o esnada su bu sefer de asit özellik gösteriyor. Onun için su da bir amfoterdir. Bunlar da amfoter. Amfoter amfoterle tepkime vermez arkadaşım. Tamam. Ve burada bir cümlemiz daha var. Metallerin hidroksitleri de bazıdır. Zaten metal deyince aklımıza baz geleceği için bunların hidroksitleri dediğimiz şeyler zaten bazik karakterlidir. Yani bazdır, kendisi baz. Kalsiyum hidroksit, sodyum hidroksit, sudkostik, KOH, potas kostik. Bunları suyun içerisinde çözersen ne verir ortama? OH iyonunu verecektir. Peki metallerimiz böyle. Haydi bir sorumuz. Potasyum 19, sodyum 11 ve magnezyum 12 elementlerin oksit ve hidroksit bileşiklerinin bazik kuvvetlerini kıyaslayınız. Ne dedik biz? Metal deyince akla baz geliyorsa o zaman metalin aktifliği arttıkça, metalik özellik arttıkça bazik karakter, bazik özellik, bazik kuvvet artacaktır arkadaşım. Peki o zaman bunları nereye sokmak lazım? Düzene sokmak lazım. Yani şundan bahsediyorum. Periyodik sisteme yerleştirmek lazım. Potasyum şurada. Sodyum hemen onun üstünde. Magnezyum da hemen şeyin yanındadır. Şöyle. Şu ikisi 3. periyottadır. 3. periyot şu 4. periyot. Şu 1A 2A. Tamam. Peki şimdi sola doğru aşağı doğru ne yapıyordu? Çap arttığı için metalik karakter artıyordu. Bazik karakterde ne yapacak? Artacak. Yani en kuvvetli baz bunların içerisinde KOH, sonra NaOH, sonra kim gelecektir arkadaşım? Magnezyum hidroksit gelecek.
Bazik oksitlerde de aynı şey geçerli mi? Evet. Yani K2O'nun bazik karakteri sonra Na2O'dan büyük. O da kimden büyüktür? Magnezyum oksitten büyüktür sevgili çocuğum. Devam edelim. Geldik ametallere. Ametal deyince aklımıza ne gelecekti? Asit. Ametaller genel karakter olarak asitti. O zaman ametallerimizin oksijenli bileşiklerde ne karakterlidir? O, asit karakterlidir arkadaşım. Hemen burada da ametalleri bak ikiye ayırmışız. Asit oksit ve nötr oksit olmak üzere. Aradaki fark ne hocam? Hemen söylüyorum. Ametallerin oksijence zengin. Ne demek bu? Oksijen sayısı ametal sayısından fazla ise karbondioksit gibi, SO2, SO3 gibi, N2O3 gibi, P2O5 gibi, Cl2O7 gibi bunlara biz asit oksit diyoruz. Ve aynı bazik oksitte olduğu gibi bu vatandaşların suyla reaksiyonunda asit oluştururlar. Asitlerin genel karakterlerini, genel özelliklerini gösterirler. Nötr oksite gelince bu sefer bak oksijen sayısı bak 1'e 1 ya eşit olacak ya da oksijen sayısı ametal sayısından daha az olacak. İşte bunlara ise biz nötr oksit diyoruz. Burada nötr oksit adı üstünde asit ya da baz kimliği yok. Kararlı bileşikler ne asitle ne bazla tepkimeye girerler ne suyla tepkimeye girerler. Hiçbir şeyle tepkimeye girmezler arkadaşım bunlar. Tamam mı? Hatta şu karbon monoksitin önemli özelliklerinden bir tanesi nedir kardeşim? O vatandaş soba zehirlenmelerinin sebebidir. Sobadan o gazdan sızar ve insanları öldürebilir. Şu vatandaşa gelince bak şu var ya şu. Şu vatandaşa gelince bu da güldürücü gazdır. Az miktarda aldığında istemsiz sırıtmaya başlarsın. Birazcık fazla alırsan kahkaha atmaya başlarsın. Devam edelim. İşte bak bir önceki söylediğimiz şeyin burada reaksiyonlarını göstermişiz. Aha SO3'ü almışız. SO3'ü aldık, suyla tepkimeye soktuk ve ortama gördüğün gibi H2SO4 oluşturdu. Sonra bu da iyonlarına ayrışarak H artı ve SO4 eksi 2 şeklinde. Aynı şekilde N2O5 suyla tepkimeye soktuk ve ne oldu? HNO3 o da iyonlarına ayrıştı. H artı ve NO3, şurası NO3 olacak. Biraz aşağı kaymış gerçi. Olarak ifade edeceğiz arkadaşım. Anlaşıldı? Periyodik sistemde ametalik özelliği arttığı yönde oksitlerin asit karakteri artar. Tabii ki kim hariç? Flor. Çünkü florun oksitini oluşturamaz. Oksit demek hani oksijen eksik aldığı bileşiklerdi ya. Şimdi flora oksijen bağladığında işte o F2 bileşiğini düşün. Flor her zaman eksi 1 aldığı için oksijen ne alacaktır? Artı 2 alacaktır. Son olarak şurada bir tane notumuz var bak buradan. Halojenlerin yani 7A grubunun hidrojenli bileşikleri ne özellik gösteriyor? O asit özellik gösteriyor. Yani bu konudan bağımsız bir verilmiş bir not aslında. Ve bunlarda da kuvvet aşağı doğru artar arkadaşım. Neden? Aşağı doğru inildikçe çap artıyor ya. Hidrojenin kopması kolay. Zaten asit dediğim şey ortama H artı iyonu veren. Ne kadar kolay verebiliyorsa o kadar asitik kuvveti o kadar yüksektir. Dolayısıyla HI büyüktür, HBr büyüktür, HCl büyüktür, HF. İyi de hocam bir saniye dur şimdi.
Sen ametalik özellik arttıkça asitik kuvvet artar demedin mi? Dolayısıyla burada florun ametalik özelliği en yüksek, en kuvvetli olması gerekmez mi? Burada haklısın. Hak veriyorum sana ama burada asitliğe etki eden başka bir kuvvet daha var ki işte çap. Çap ametalik özellikten daha baskın geldiği için hidrojenli bileşiklerde en kuvvetlisi hidrojen iyodürdür. Hadi şöyle beraber şimdiye kadar işlediğimiz periyodik özellikle bir şöyle harmanlayalım. Periyodik özelliklerin genel değerlendirilmesi. Peki aynı periyotta ne yapıyoruz? A gruplarında sağa doğru ilerledikçe neler değişiyor? Atom numarası yani proton sayısı artar. Kütle numarası arttı. Değerlik elektron sayısı 1, 2, 3, 4, 5 arttı. Katman sayısında bir değişme olmaz. Çünkü 3. periyottaki bütün elementlerin katman sayısı 3'tür. Ama atom yarıçapı ne yaptı? Azaldı. Atom çapı azaldığı için elektronlar çekirdeğe yaklaştı. O elektronu koparmak zorlaştığı için iyonlaşma enerjisi arttı. Elektron ilgisi ametallere doğru gittiği için arttı. Elektronegatiflik çap küçüldüğü için arttı. Metalik özellik ametallere doğru gittiğin için azalır. Sonra ametalik özellik ametallere gidiyorsun arkadaşım artar. Oksitlerin asitliği, oksitlerde işte ametallere doğru gittiğimiz için asitik karakter arttı. Bazlık azaldı. Elektron verme isteği azaldı. Ametallere doğru gidiyorsun. Elektron alma isteği arttı arkadaşım. Bak şimdiye kadar işlediklerimizi şöyle bir özetlemiş olduk. Bir de aynı grupta yapalım bunu. Aynı grupta aşağı doğru inildikçe yine atom numarası ne yapıyor arkadaşım? Artar değil mi? Atom numarası artar. Kütle numarası yani atom numarasının artması, protonun artması, nötronun artması. Kütle numarası ne yapacak? Artacak. Ama aynı gruptayken değerlik elektron sayısı değişmez. 8A hariç yazmışız. Neden? Tabii ki helyum değil mi? Helyumunki değerlik elektron sayısı 2, diğer soy gazlarınki 8. Enerji seviye sayısı yani katman sayısı artar. Aşağı doğru inildiği için katman sayısı arttığı için atom yarıçapı arttı. İyonlaşma enerjisi azaldı. Aşağı doğru metallere doğru gidiyorsun. Elektron ilgisi azalır. Elektronegatiflik azalır ama elektropozitiflik artar. Yani metalik özellik artar, metalik aktiflik artar arkadaşım. Ametalik özellik arttı, azaldı özür. Metallere doğru gidiyoruz çünkü. Oksitlerin, metal deyince aklımıza baz gelecekti. Bazların oksitleri de, metallerin oksitleri de bazik karakterlidir. Metalik özellik arttığı için bazik karakter arttı, asitik karakter azaldı. Elektron verme isteği biraz önce buna ne demiştik aynı zamanda? Elektropozitiflik artmış oldu sevgili arkadaşım. Periyodik özellikleri de bu dersimizde bitiriyoruz. Ama periyodik sistem daha bitmedi. Grupları inceleyeceğiz. Bir de yükseltgenme basamakları dersi çekeceğiz. Tamam. Kendine iyi bak. Hoşça kal.